Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. 31. piyano dersiyle karşınızdayım. Bu da 30. ders gibi çok eğlenceli, keyifli bir çalışma. Yani ben bunu da çok seviyordum. Ama ben biraz daha kolay halini sizler için hazırladım. Umarım çok seversiniz siz de. Umarım faydalı olur. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi 31. dersimiz 30. dersimizin tamamen devamı niteliğinde. O yüzden sanki ben 30. dersten hemen sonra buna geçmişim gibi davranıyorum. 30. derste ellerimiz şurada kalmıştı, tamam mı? Yani sol notasında. İnce sol, orta sol. Sağ elde 5 numaralı parmak, sol elde 1 numaralı parmak haliyle. Şimdi önce bir birinci satırın sağ elini göstereyim. Her zaman parmak atlamak önemliydi. Yani sol ise fa'ya değil de mi'ye geçecektik. Fa ise re'ye geçecektik, tamam mı? Şu boşluğu sağlarsak her iki elde de ellerimiz yürüyor. Çok da güzel oluyor. Şimdi sağ el ilk satıra bakalım. Sol, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, re, do, si, la, si, do, re. Gördünüz mü? Buradaydı elim, buraya geldi. Sol ele bakalım. Sol, mi'ye 2 numaralı parmakla geçiyoruz. Sol, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, re, do, si, la, si, do, re. Gördünüz mü? Şimdi bunları birleştireceğiz. İlk satırı birleştiriyoruz. Söylemeyeceğim. 3, 4. İlk satırımız bu aslında. Sonunu o kadar uzatmayın. Her satır aynı mantık. Yani siz notaları bilmiyorsanız bile sadece bu benim ellerime bakarak, bu dersi izleyerek bu etüdü çok rahat yapabilirsiniz. Zaten 4 satırlık çok kolay. İkinci satır. İkinci satır mi'de kalmış. 5 numaralı parmak. Solda, sol elde de 1 numaralı parmak mi'de. İkinci satırı yapıyorum. Mi, do, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, la, sol, fa diye devam ediyor.
Şimdi tüm satırların, tüm etüdün sadece sağ elini yapacağım. Tamam mı? Sol ile başlıyor. Sol, mi, re, do. Tamam mı? Sonra sadece sol eli yapacağım. Sonra birleştireceğim. 3. Bitirişine dikkat edin sadece. Sol, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, re, do, si, la, si, do, re, mi, do, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Bu bitiriş çok önemli. Tamam. Hop hop hop. Sol elde de yine solle başlıyor. Notaları okumadan söylüyorum bu sefer. Yine bunda bitirişe dikkat edin. 3, 4. Gördüğünüz gibi bitiriş çok önemli. Bitiriş şuradan bitiyor. En son satırı çalıyorum bakın. Do, si, la la başlıyor son satır. Fa anahtarındaki la notası bu. La, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, mi, do. Yani sağ ve sol el aynı notalarla bitiyor. Hadi bakalım birleştirelim. Çok yavaş yapalım. Sol ile başlıyoruz. Sonra mi'ye geçiyoruz. 3, 4. Sol, mi, do. Hop hop hop. Bu etüdü istediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Son kez yapacağım. Bitireceğim. Bir tık hızlanayım. 3, 4. Sizler 30. ve 31. dersi birleştirip çalabilirsiniz. Ama ben onu 32. derste yapacağım. Evet, dersimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bol bol çalışın ve bu hafta bu parçayı dinlemenizi istiyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.